Sizleri öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii biz e, yaklaşık yirmi beş yıldır faaliyet gösteren bir firmayız. E, ismim Fatih Yazgan. Şu anda Çin'le ortaklık yapıyoruz. Yaptığımız ortaklıkta kullandığımız makinelerin yüzde elli kısmını dışarıdan getiriyoruz. Bazılarını montaj, bazılarını direkt satışta müşterimize sunuyoruz. Ee, iyi bir müşteri potansiyelimiz var e, Türkiye için. Ee, burada da sunuyoruz. Arkadaşlarımız bizi ziyaret ediyorlar. Teşekkür ederiz bütün arkadaşlarımız. Ee, C N C tezgahlarımız var burada gördüğünüz gibi.
Dört firmaya mı satıldı?
Şu anda dört firmaya satış yaptık yalnızca bu tezgahımız için.
Evet.
Ee, bunun yanında bir, iki firmaya da arkada da C N C tezgahımız satıldı. Bantlama makinelerinden sattıklarımız var. Ee, üretime katkıda bulunuyoruz. Güzel makineler getiriyoruz.
Fuarımız iyi gidiyor bu arada herhalde.
Şu ara fena değil. Gayet iyi, memnunuz. Ee, son günümüz yarın. İnşallah hayırlısı olur hepimiz için.
Yurt dışı ihracatımız var mı?
Yurt dışı ihracatımız var. Tunus'a ve e, Morocco'ya yolluyoruz. Biraz da ufak makineler gidiyor oraya. Ee, yeni yeni başladık. Zaten e, tamamen Türkiye pazarından birazcık çıkmaya da çalışıyoruz. Çünkü Türkiye pazarı dalgalı gidiyor, işte, dalgalı seyir halinde. İnşallah e, önümüzdeki yıllar daha güzel olur.
Erdal Salman, Yazgan Makine'de teknik personel olarak çalışıyorum. Yani kurulum servis hizmetlerindeyiz. Ee, dediğimiz gibi fuar bizim için iyi geçiyor. Bir problem yok. Makinalarımız güzel, beğeniliyor. Bu makinamız da son dönem revaçta olan makinalardan. Yani e, işçilikten çok kazanıyoruz bu makinayla birlikte. Çünkü otomatik etiketlemesi, yüklemesi ve boşaltması olan bir makina. Ee, kesiminden delik delmesine kadar her şeyi otomatik yapabilen bir makina. Yani
Yani ürün orada başta giriyor.
evet, ürün oradan, yani biz e, bir palet malı yükledik oraya.
Evet.
Sonra kendisi etiketliyor. Yine otomatik olarak e, kesim bölgesine getiriyor. Delik, kanal ne varsa, ne işlem yapılacaksa hepsini hallettikten sonra boşaltma konveyörünü getiriyor ve oradan parçayı topluyoruz. Parçanın işi bitmiş oluyor yani. Son üç beş yıldır e, en revaçta olan makineler bunlar zaten.
Her şey bilgisayar destek.
Tamamen bilgisayar, yani makineye çizim programlarından bilgi gönderdikten sonra bütün işleri makine kendisi otomatik olarak hallediyor.
Delik makinesi, e, ebatlamadan sonra parçaların e, bağlantı yerleri ya da kanal vesaire gibi işlemleri olduğu zaman bu makinede hallediyoruz. Parçayı veriyoruz makineye, bütün deliklerini e, delerek kanal vesaire işlemlerini yaparak tekrar parçayı bize veriyor. E, bu da e, yine en revaçta olan makinalardan biri.
Arkadaşlarımız evet Çin'den e, aynı zamanda mümessil firmalar, sahipleri, teknik detayları, şey, teknik personelleri burada. E, bazen İngilizce konuşmak için pana takılıyoruz. E, bize anlat diyoruz, o da translate yapıyor, anlamıyorum. O yüzden bilen arkadaşla konuşuyoruz ki biraz muhabbet olsun diye. Her zaman şunu yapıyor, buraya yaz, buraya yaz, buraya yaz diye telefonla onu konuşuyorduk biraz önce.
完了，你 要上新闻了，说你老是玩手机。
Ama teşekkür ediyorum. Çok iyi arkadaşlarımız hepsi, toplam dokuz personel burada. Hepsi de C N C ve bantlama makineleri ve diğer makineler için geldiler.
Fuardaki en özel makinalardan biri. E, J-Kulp dediğimiz, yani parça bu haldeyken şu işlemi kulp yerini açarak ondan sonra P V C'sini yapıştıran bir makina. Ee, çok üst düzey bir makina. Yine bu son bir ya da iki yıldır e, ortaya çıkan ve aranılan bir makine oldu. Fuardaki dediğim gibi en özel makinamız, hatta en çok sipariş aldığımız makine de bu. E, ilklerden biriyiz e, firma olarak bunu buraya getiren ve piyasaya süren, sağlıklı çalıştırabilen bir firma olarak.